Star TV'nin izlenme rekorları kıran dizisi Yalı Çapkını yeni bölümleriyle yayın hayatına devam ediyor. Seyran'ın Efehan'la görüşmeye tek başına gittiğini ve sözleşme imzaladığını öğrenen Ferit deliye dönmüştür. Ve soluğu Defne ile Efe'nin yanında almıştır. Serter'in dayısının ise Ferit, Pelin'i rahat bırakmadıkça Ferit'in peşini bırakmaya niyeti yoktur. İfakat Orhan'la arasındakileri Halise Han'ın duymasından korkmaktadır. Seyran'ın işe başlamasına kızan Ferit, Pelin'i yalıya getirmiştir. Pelin'in yalıya geldiğini gören Seyran ise yalıyı terk etmiştir. Seyran babasının yanına gitmiş, ondan yardım istemiştir. Kazım Ağa Ferit'i yanına çağırır ve onunla konuşmak ister. Fragmanın son sahnesinde ise silahlar patlamış, Kazım Ağa yaralanmıştır. Bu diziyi seviyor ve bitmesini istemiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.